Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım, ondan sonra geçelim. Şahin Can, Ömer Adalı, Bahadır Özdemir, Alperen Kara, Salim Utku Gençtan, Nurullah Akgün, Emir Atay. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube takip et. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismin çıksın. Haydi geçelim. Evet, kuşlar hepsi görmeye başladı. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun. Şu an güzel bir tane Arap var. Hemen yanında bir tane dumanlı bilezikli var. Onları yakalamaya çalışacağız. Bakalım nasibimize hangisi düşecek. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Hadi bakalım. Aha, buradaymış dumanlı. Bakın bilezikli arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, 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 evet. Şöyle bir yesinler. Şöyle yakalayalım. Şöyle durayım. Gel bakalım, gel. Hadi orada ye, hadi. Orada ye, orada yakalayayım seni. <clears throat> Ürkek davranıyor kuşlar ama şu bilezikliyi yakalayacağım, bak görüyor musunuz? Gel bakalım. Geldi dibime kadar da gelmiş değil mi? Arkadaşlar hem kamerayı tutmak hem de gerçekten kuş yakalamak çok zor. Biliyorsunuz. Zoru başarmaya çalışıyoruz. Kuşlar da baya bir ürkek. Gir araya, gir araya, gir araya, gir araya, araya gir, araya gir, araya gir, araya gir, araya. Araya gir, araya gir, araya gir. Arada sen ye bakalım sen ye, ye, kuşlar çömeli, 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 hepsiniz girin. Hepiniz girin. Arkadan gireceğim de kuş ürkek davranıyor ya. Kuş ürkek davranıyor arkadaşlar. Gelin. Kuş. Aslında şu an kamerayı tutmasam yakalayacağım, biliyor musunuz? Kamerayı kapatıp yakalayalım mı? Ne diyorsunuz bu duruma? Dur şurayı bir yesinler bakalım. Şurayı bir yesinler, ondan sonra ona bir çömelek. Arap da buradaydı ya. Arap'ı da gördüm. Bir tane de Arap vardı. Nereye gitti o? Dumanlı buradaymış. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Sürekli kafası havada. Sürekli kafası havada. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz ki kardeş. Şimdi sen bize böyle yaparsan olmaz. Onun cinsini bilen var mı aranızda bu arada? Hadi kamerayı kapatıp öyle yakalayalım onu.
Kuş ürküyor, ürküyor. Gel bir araya gir bakalım. Araya gir bakalım. Haydi bakalım. Kamerayı kapatıp bir zıplayalım şunu. Bak. Yine çıktı aradan, görüyor musunuz? Yine çıktı. Yemimi getireyim mi? Arkadaşlar kuş neredeyse yemimi bitirdi. Bak şu kadar yem bıraktı bana. Ama hala yakalamış değilim gerçekten. Çok ürkek davranıyor çünkü aralara girmiyor. Aralara giriyor, tam benim ona hamle yapacağımı anlıyor, geri çekiliyor. Nereye gitti o? Şöyle bir tane yabani yakalayayım sizlere. Şöyle bir dökeyim şunu. Bari bir tane yabani yakalayalım. <laughs> Evet, yabani yakalamışız, yabani yakalamışız ha, burada görüyorsunuz. Kuş maalesef ki arkadaşlar yakalayamadım. O kadar çabaladım ama bir türlü dibime girmedi. Bir türlü yakalamaya gelmedi. Ama o kuş aklım onda, geçen sefer de çok uğraştım onu yakalamak için ama hiç yanaşmıyor arkadaşlar. Gerçekten hiç yanaşmıyor. Bir türlü yanıma doğru gelmiyor. Araya tam giriyor. Tam poşeti koyuyorum yere. Tam atlayacağım. Geri kafasını kaldırıp yol alıp gidiyor. Böyle de bir sıkıntılı bir kuş. Aslında onu yakalamayı çok isterdim ya. Hoşuma da gidiyor. Ne diyorlar? Yüksek uçucu kuşlardan bir tanesi o. Baya bir yüksek uçuyor bu kuşlar. Taklacıdır ama ha. Taklacı kuşlardan. Paçasız ama taklacı arkadaşlar. Bak bütün kuşlar ağacın üzerine çıktı. Yapacak bir şey yok. Yemimiz de bitti. Yakalayamadık. <laughs> Yo, hiç yanaşmadı biliyor musun? Ha, bu da hastaymış. Bizim sayemizde bak yemeğini yiyecek. Boğazında o kuşun bir şey var. Şuna bir bakalım boğazında ne varmış. Boğazında bir şey var. Hayvan epey bir zorlanıyor yemek yerken.
Gel bakalım gel. Gel bir yemeğini ye. Baksana. Boğazı şiş hayvanın. Balon gibi olmuş. Ha bak yediğini de çıkardı hayvan, görüyor musun? Görüyor musun, o hayvanın boğazında bir sıkıntı var ha. O kadar yem yedi, geri çıkardı. Allah Allah. Aslında onun bir boğazına bakmak gerekiyor. Aa bak bunun da gözünde sıkıntı var. Aa bu eşek sıpası da burada arkadaşlar, görüyor musunuz? Ha bu. Bugün de işte bizi epey bir uğraştırdı. Ayağında bilezik de var. Her neyse. Hadi gidelim eve de kuşlarımızı besleyelim. Hadi kolay gel abi. Allah'a emanet. <laughs> Nasıl ısırdı eşek.